Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. bunun İnsanı bileyim. aşktan da nefret ettiriyorlar. Sevdadan da böyle aşk mı olur ya? Hala da terk edecek misin beni ayrılacak mısın benden arayacak mısın beni aramayacak mısın, mısın beni? Sanki 18 yaşında ergen. Bu güzel. <laughs> Allah'ın cezaları. Bu güzel ya ben böyle bu tarz videoları seviyorum. Üzgünüm. <laughs> TikTok böyle kullanılsın tarafındayım ben. Yapma Bilo yapma ağır ol ağır Dedim ki niye? Sebep ne? Aaaa Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım

git mal Allah aşkına bir dakika ne Ödece FC ne abi Öde FC ne Pardon Ödece FC yani random bir gülme şekli mi bu Bakayım Öyle bir random ki <laughs> <laughs> ne mi random atabildim? Özgür Deniz Cellat Fan Club. Özgür Deniz Cellat Fan Club. Allah aşkına hiçbir yerde kendinize... Bak. Benim fan hesabım çok fazla var ama lütfen hiçbir yerde kendinize şey demiyorsunuz değil mi? İşte ne bileyim... PFC falan. Büyük bir <laughs> falan demiyorsunuz değil mi? Öyle bir şey demeyin. HBFC mi? Aa! Ya sakın. Hayır demeyin ya. Biz bir armiyiz. <laughs> Unutmayın ki biz bir armiyiz. Biz bir orduyuz. <laughs> biz vakti zamanda bunun kararını verdik biliyorsunuz ki. P-Queen Army. <laughs> Ya çok bana çok şey ay sakın sakın bak sakın. Sakın. PBFC ne abi gerçekten yani şey gibi yani kaplama gibi. Anladın mı? Ne yaptın işte evin camlarını PBFC kaplattık <laughs> onun gibi yani. Git. Mamu mal, atata mal, mal. köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Aşkım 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 başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın arayacak mısın aramayacak mısın 18 yaşında ergen Allah'ın cezaları. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadık Ne oldu ya? Bu deli <laughs> Ne oldu ya? Acaba bayılacaksınız derken başka bir bayılmadan mı ki? Çok güzel. Wow, harika! Ne <laughs> kadar güzeller ya. Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Ay ne kadar güzelsiniz ya. Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin ayrılacak mısın? Arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. <laughs> Bakıyorsun öleğine mağrur Bir kere de gül ya ellerimi doldur Benim gözlerime kasvet hayalim olma İdeleme olur Can Ya arkada pembe bir leğen var ya Bu kadar tribe gerek var mı gerçekten arkada pembe bir leğen falan var <laughs> olma, Ne oldu olur. ya? <laughs> <Can> <laughs> Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek. Güzel hepsi çok güzel. hemen Çok güzeller ya hepsi de pek güzel. Aa, bu efekt çok iyiymiş. Ne bu efekt? Çocuğum <laughs> aşkına o efekt ne? O efekt ne o efekt? Ben o efekti istiyorum. Yani ben TikTok'a giriyorum. Ben TikTok'a giriyorum. Ben giriyorum abi. Ben bugün giriyorum. <gülüyor> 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 ne yapıyorsun? <laughs> <That> was... <gülüyor> <gülüyor> Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek Alıyorum şimdi senin günaydın mesajı atmadığını gördüm gene ağlayacağım <laughs> Niye bana günaydın mesajı atmıyorsun bir şey espri dönüyor ya. Aşkım, aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin ayrılacak mısın? Arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezası. Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Eve hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı. Bardak koymuş ya. <gülüyor> Allah! Gerçekten. <laughs> <laughs> Üst düzey bir mizah dönüyor bence bu arada. Biz anlamıyoruz. Çok bak bak her seferinde ne zamandır izlemiyoruz. Ben kaç aydır temizim. Yalan olmasın. Bir herhalde 5-6 ee, aydır temizizdir diye düşünüyorum. Hiç bakmıyorduk etmiyorduk. O tarafta ya aşırı yüksek bir mizah dönüyor biz anlayamıyoruz. Bizim anlayamadığımız bir şey dönüyor yani orada. Yani ben de mizah konusunda çok üst düzey bir mizah yaptığımı asla iddia etmiyorum. Yani ediyorum da şu an etmiyorum. Geliyor Gel hazır mısınız? Gelmedi elimden inan dilimden, bi anlamadım Kimse yüzünü görmedi değil mi? Gerçekten gelmedi Ama niye başında geliyor hazır mısınız diyor şarkıda Kimse gelmiyor ki Yok abi Taktık maske, indik motora. Jahreyn dördüncü ayında bana bir çay koyar mısın? Gel abi otur şu an çok canımsızlık. Gel gel beraber izleyelim gel gel Allah aşkına gel. Anlayamadığımız bir bize olabilir mi sence? Sana da soralım abi. <laughs> Sana da bir sormak istiyorum gerçekten. Biz anlamıyor olabilir miyiz? Ben yarın başlıyorum bu arada. Yarın TikTok açıyorum. Senin daha haberin olsun. Sonra şey deme. Aboneliği iptal ettireceksen bugün et. Bugün devam etme tuşuna bas. <laughs> ben yarın TikTok'a giriyorum. 10 videoda, 10 videoda 500 bin YouTube aboneleri dinle. Bitiyor mu? Bitmiyor. Bitmiyor. Bir video yükleniyor, bir şey oluyor, izlenmeler 1 milyon üstü. Ben yarın TikTok açıyorum abi, istersen eskiden sevdiğim Pelin diyerek bitirebilirsin yani aboneliğin. Geliyor, ya, hazır mısınız? Gelmedi elimden, dökülemedi. Başlayacağım aşkınıza ya. Ayrılacak mısın? Arayacak mısın? Aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. I Güzelmiş lan! Kim bunlar? Türk değil, okey. Aşkım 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 Başlayacağım aşkınıza Erkek edecek misin? Ayrılacak mısın? arayacak mısın? Aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Kırbaç! Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım. Öğretmenim ben canlı ders var Bir saniye. Bir saniye. Ama bir dakika. Benim bu sese zaafım var. Benim bu ses Estağfurullah. <laughs> ya gerçekten bu sese zaafım var. Ya harika ya bu. <laughs> Öğretmenim boyun camlı ders var mı? Ben böyle atmamıştım. Benim sese zaafım sese. <laughs> geldi gene, geldi gene. <laughs> TikTok şarkısı olma ee, şeyi yapıyorum. Kuralı yapıyorum. Hazır mısınız melodisi? Eğer bir TikTok şarkısı olmak istiyorsanız kesinlikle şöyle bir şeyin çalması lazım arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Anladım, hangi enstrüman olduğunu anladınız mı bu enstrümanın? Şeklinde bir şeyler gelmesi lazım. Ondan sonra arada şöyle bir ses lazım. Bu Şekilde siz de TikTok şarkısı yapabilirsiniz. Bak kızlara da söylüyorum evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz e, ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum? Merve Yalçın'ı gerçekten seviyor musun? Aşkım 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 başlayacağım aşkım. Allah! <laughs> Çekilecek misin ayrılacak mısın? Arayacak mısın aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Lan köpek madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Ne güzel işte yani. <laughs> Tabi. Düzey bir olduğu için anlayamamanız çok normal. Aa <gülüyor> <gülüyor> Ay çok iyiydi şimdi geldi gülmesi. Neresi burası? Arkadaşımın evi. Bir sene gelmeyecek. Çok gülüyorum adama. <gülüyor> Biri senin için bende Niye ben? Türk kası çok güzel. Ya önceki videoların gülmesi şimdi geldi de bak. Çok güzel. Bak şuna bak. Çok iyi. Ne o senin? Ya Osman burası çok <laughs> güzel. Evet. İlk defa beni mi getirdin? Evet. Merve Bella Bella Sanki Bella Bella mela, la, Bella Valla Billa ha Sassa Hella Merve Bella Bella Sanki Bella Bella evet. <laughs> Yemin et. Yemin yeah. Ayhan şu an, Berke şu an. Pelin şu an olarak gireceğim. İsmimi de söyleyeyim şimdiden hepinize. İnşallah. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. Alo Ferdi ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim. İyi e, fena değil tavsiye ediyorum. Geliyor hazır mısınız? Gelmiyor. Gelmedi elimden. Döküleme. Giden ülkücü selamı veriyorlar peki birbirlerine. E bu ocak kabul toplantısı. Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden, susuyosam sevenleri deli edecek fotoğraflar. of my god. Bu kim? Şu kedinin mükemmelliğine bakın. Gri bir kedi. Of. Bu kim? Arabanın <laughs> harikalığına. Biri bundan bana alsın. <laughs> Niye? Herkes olsun. Bu kim? Cücünüz mü bu? Cücünüz bu mu yoksa? Bu kim? Kim? Bu bu bu. Çocuğunuz kız mı? Oh my God çocuğu bulmamız lazım. <laughs> ya bu renk gri. Aa, o, çok vallahi güzel. Vallahi delireceğim müthiş, ya delirdim de. ya bu gri gül ne delirdim. Çocuğunuz kızmış bak. Hep beni yala beni şap beni şüp beni manyak manyak şeyler. <Gülüşmeler> ne <bileyim>. gidiyorsun <laughs> Melis? Boşuna gitti tamam, ha. Ha devam ediyor. Güzel mi Tam da öyle Beyaz şovda Helium izlerken komikti yani ama o sene kaçtı işte 2008'de herhalde. <Gülüyor> <Gülüyor> <Lemek vermewi> receiverski... Komik geliyordu. Arkadaş ortamı da yapılsa gene gülerim. Ya Ferdi ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim, geldim. İyi e, fena değil. Tavsiye ediyorum. Aynı fikirdeyim ben katılıyorum. Ben de bayıldım bayıldım.